Oraya sansür gelir. Evet. Kötü bir girişten sonra karşınızdayız. Altımızdaki bisiklet Salcano N G altı yüz elli. Hasan arkadaşım şimdi bisikleti bize anlatacak. Bisiklet benim ama o anlatıyor. Hadi başlayalım.
Ee, arkadaşlar ilk olarak vitesimiz işte bisikletimizin frenleri, ikisi de disk fren. Ve burada da aynısı. Evet arkadaşlar, şimdi e, viteslerimize geçelim. Viteslerimiz Shimano e, Sys Index. E, arkadaşlar yediye yedi çarpı üçlük bir vitesimiz var. Daha doğrusu üç çarpı yedilik. Gördüğünüz gibi vites takımları. Arkadaşlar viteslerimiz Tourney. Shimano Tourney.
Jantlarımız yirmi yedi buçuk jant. Her janta fi-, farklı vites ve farklı sele ve pedal.
Alırsınız umarım.
Bisikletimiz Salcano N G altı yüz elli.
Aldınız şu an.
Neonbre ya da Google'a aratıp satın alabilirsiniz. Ben bisikleti bin üç yüz elli miydi? bin üç yüz elli T L'ye aldım. Gayet iyi bir bisiklet. İş görüyor ve yirmi yedi buçuk on ile on beş yaş arasına uygun. Alabilirsiniz. Tek dediğim şey alın. Bence çok iyi bu fiyata. Üstünde bir adet zil geliyor. Çok az bir sesi var. Üstünde bir adet şöyle, neydi bu? Fosforlu bir ışık geliyor. Arkada da var bundan. Bu da arkadaki.
Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Hadi Leylim Leylalım, ben yoluna kurbanım. Ya canım kurtulam, ya ver derdim dermanım.
Bu yol pasine gider, döner tersine gider. Bu yol pasine gider, döner tersine gider.